Herkese merhaba. İznik Mahmudiye köyündeyiz. Mahmudiye köyüne çıkan ana asfalt yolundayız. Burada çok güzel bir zeytinlik var. Yetişmiş bir zeytinlik var. İçinde 250 tane 50 yaşından yüksek 60-70 yaş arasında bakımlı diyebileceğimiz, tamamen bakımlı diyebileceğimiz bir zeytin bahçemiz var. Zeytinlerimizin budanması gerekiyor. Üstünde müthiş bir zeytin var. Ağaç başına şu an 2 sepet, budamalar yapıldıktan sonra 2,5-3 sepete çıkabilecek bir zeytin randımanı var. 8 ton yıllık toplam 8 ton zeytin veriyor. Asfalta cephe sulama sistemi kurulu. Şu an piyasa değerinin hemen hemen %40 %50 aşağısında ihtiyaçtan dolayı satılığa çıkmış bir zeytin bahçesi. Göl manzarası var. İçine ev yapabiliyorsunuz. Çok güzel İznik Gölü'nü görüyor. Kışın çok fazla kar tutmayan bölge. Yaz kış hiçbir sıkıntı yaşamadan aracınızla gelip girebileceğiniz bir yer. Asfaltın kenarından bahçeye girmek için yolumuz da var. Traktör yolumuz da var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Anlayan anlar Mustafa.
Şuradaki kalan zeytin var. Bak şurada. Kaliteyi görüyor musun zeytinde tepede? İki tane zeytin var orada. Baktığın zaman böyle olacak abi zeytin ve ağaçlar da bu şekilde olacak abi. Bakımlı yer bakımsız yer. Demek istediğimi anladın mı? Ha, ağaçlar ölü değil. Sağlam ağaçlar. Ağaçlar sağlam. Abi hiç bakılmadığı halde kaliteye bak zeytin. Hiç ne su, ne gübre, ne ilaç. Bunlar falan hep temizlenecek işte bu dakika. Bu sıklıklar alınacak. Ağaçlar şöyle bir ferahlatılacak yani. Budama yaptırılacak abi. Alan adam budamasını yaptıracak yani. Bak, bu ağaçta 20 kilo zeytin var abi. Şu haliyle. Şu ağaçlar birer ikişer sepete öldürmez yani. Abi baksana abi 100 yaşında bu ağaçlar. Şu ağaçlar 60-70 yaşında.
Ağaçlarda zeytin yıkılıyor.
Yeri de güzel. Manzarası da güzel.